Herkese selamlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza, güzel pizza oynayacağız. Ben birinci günü tamamladım videoyu başlamadan. O yüzden ikinci günde devam ediyoruz. PNN. Pizza için de pizza kelimesi yoktur. Bir başka haberimiz PNN. Neyse. Nova fonksiyon olarak yemek severler için herkesin mükemmel bir motosuyla açılan yeni pizzacı dolu taşıdı. Ölçülerin satı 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 ne lan? Her yerden pizza güzel pizza. Tamam. Hızlı okumalı yaptım. İş başında o. <laughs> İş başında. Başarımımı aldım oğlum bir. Peynirli pizzalar. Pizzalar. İyi günler. Güzel de benim de lan <laughs> benim gibi bir birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki de sucuktur. Görelim bakalım. Olur. Sucuklu görelim o zaman. Evet evet, sucuklu. Sucuğumuz yok ki bizim. Ha, varmış. <laughs> Sucuğum da oldu. Hadi lan şimdi gel. Sana dünyadaki en iyi ama en iyi pizzayı yapacağım. Biz... Aha. Tamam. Et ustasıyım ben abi. Ya ben bunu neden tek el koyuyorum ya? Çok zorluyor. Al böyle bir sucuklu. Ay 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 ay. Artık paramı o kadar boşuna harcamam ben. Yani çıtır pizzanın özellikleri var. Sen bir çıtır pizzaysan bir müşteriye istediği kadar davranacaksın ve burada çöp kutusu yok. Varmış. Varmış. Ama geri kaldırma tuşu yok. Bu yüzden zorlanıyorsunuz. Oo. Bir düz keselim. Bir böyle keselim. Bir de böyle keselim. Abi. Önceki hesap hileliydi lan. Aklıma geldi. Bu arada benim pro oyuncu diye bir arkadaşım var. O pro oyuncu diye bir arkadaşım var işte. O iyi pizza güzel pizzası 30-40 falan izleniyor. Siz de bana öyle yapın. Lütfen. Ne yapacağımı çok iyi bilirim sucuklu dersi. Ben zaten buraları önceden oynamıştım. Et konusunda çok güzel etlerimiz var. Karşı dükkan bizi kıskandığı için kötü diyor. Yoksa o da kötü olmadığını biliyor. MyPad'den bir şey değiştirebiliyor muyum şu an? Sponsor var. Bir dakika lan. Sponsorumu değiştirebilir miyim? Yok, DP.
Ölüyorum lan. 5 gün oyna mı? Oha. Müşteriye saygısızlık etmiyoruz ama bizim unvanımız çıtır pizza biliyorsunuz. Biz her şeyi göz önünde yaparız ama bizim şu anlık göz önünde yapabileceğimiz bir şansımız yok. Paramızdan dolayı. 60 dolarım var. Oğlum 64 dolar Türkiye'ye gitse. Oğlum ben zengin çıktım. Sen nasıl bir güzelliksin bu şahane pizzacı. Teşekkür ederim. Para verdi mi o? Merhaba. Ben sucuklu alabilir miyim? <laughs> Para verdim o ne alaka ya? Buyurun bir sucuklu. Sucuklu pizza, sucuklu pizza. Hop. Vejetaryen pizzanın içinde soğan oluyor mu bilmiyorum. Çok sıkıntı. Tabii. Bir sucuklu pizza alabilir miyim? Tabii. Bazen vejetaryen pizzanın içinde bazı şeyler yok. Ben de hiçbir şey anlamıyorum öyle şeylerden. Güzel. Buyurun pizzanızı alın. 2,5 TL verdim. Oğlum pizzalar bu kadar az TL mi lan? E ben de 2 dakika alıp geleyim o zaman. Selam, bana bir pizza lütfen. Nasıl pizza değil mi bilmiyorsun. İpucu. Doğru. Tamam anladım. Ulan bir an bana aşık oldu sandım lan. Lan bu ne? Bir en güzel sucuklar üst üste gelince çok güzel oluyor. Kaşarla birlikte. Kaşar böyle bir şey bir eriyecek. Üf. Ben nereden biliyorum lan pizza yemeyi? Ben hayatımda pizza yemedim. <laughs> O ne lan? Üşüdüm. Çünkü soğuk bir yerdeyiz.
Leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun bir siparişim olduğu için fazlalığına teşekkür veriyorum. Mutlu müşteri. Den den den. Normalde burada reklam giriyordu. <laughs> İnterneti kapattığım için gelmiyor. Bak ne oldu biliyor musun? Kazançlar 40 TL kazanmış. Sonra 6 TL bahşiş gelmiş. Sonra kiraya 10 TL ödedik. Kullanılan malzemeden 29 TL gitti. 7.24 para kazan. İyi para kazandık yani. Bir sıra aksini istemedikçe her zaman pizzaya sos koy. Tamam. Yükseltmelerde geri al geldi. O 100 TL. Dekorasyonları var. Masa alayım o zaman ya. Abi masa alalım ya. Paramız yetmiyor ama. Geri alsın. Yerleştirdiğim malzemeyi geri almak için 100 TL istiyor. Müşteri gelme oranını artırır. 100 TL için masa çok ideal yani. Şu hem zaten masasız yer mi olurmuş? Hala yemeği düşünüyor musun? Bu bilim insanları peynir içindeki ineklerin midesini ya. Sponsorumuz Alican T'nin pizzerasından 5000 malzemeler birbirinden deneyin. Birisi hangi... Ne? Benim... Karşıdaki bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım bari. Olur. <laughs> En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğunu fark etmişsin. Bakalım ne yapacağız. Ne dedi o? O pizzayı yarı peynirli yarı sucuklu yap. Da görelim dedi. He, anladım. Oh, müşteri mutlu. Pizza yiyeceğim diye geldi. Kendi pizzanı yesene. Aslında müşteri hiç sevmemesi lazım beni. Çünkü karşı dükkanımı buraya yanlış yapmışlar. Oğlum çok fena hastayım lan. Buyurun. Oh, hiç de fena değilmiş. Fena değilmiş. Haha evet, fenalı pizza. Ne dedi lan o? <laughs> Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tabii canım. Tabii canım. Baya para versin lan. 60 TL'm vardı. Lan! Ay senin ya. Oğlum. Ya yanlış yaptık ya. Bunu şimdi çöpe atacağım ben. Çöp. Heh, gitti çöp. Bir an oraya koymak nasıl benim aklıma geldi lan? Ya sucuklu. Öğretti bana oyunu hadi. Koy. Hadi ben biliyorum oyunu. Ama bu kadar da yavaş olmaz yani. Hani yine bir şey gelmiş abi şuradan. Ne diyor? Sucuklu. Sos ve peynir. Diğeri sos ve peynir, sos ve peynir. Sos. Ha, anlamadım. Çık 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 çık. <laughs> Şimdiki böyle oldu. Şöyle oldu. Bu çocuğu birazcık daha garip yaptım böyle pizzayı. Garip kestim ilk başta, ondan sonra daha güzel oldu. Bu pizzanın her serisine aşık oldum. Thank you. Fırıncı olduk abi. Fırıncıdan da bir tane kazandım. Hiç peynir olmayan bir sucuklu istiyorum. Hiç peyniri olmayan sucuklu pizza istiyormuş. Öğrendim ben. Peynirsiz sucuklu pizza. Ama onu nasıl yapacağım lan? Göremiyorum çünkü. Peyniri sevmiyor herhalde adam. Ben severim. Sucuklar kızarınca çok güzel gözüküyorlar ya. Üf, bu ne lan? Bu pizza mı şimdi? 5 saat bekletmesem adım neyim ben? Bu videodan sonra pro oyuncuyu arayacağım ya. Bu pizzayı o kadar sevdim ki neyse anlamadım ben. Sadece soslu pizza istiyorum ya da boş ver. Yarısı sucuk, yarısını cuk koy. Koy. Heh. Bir dakika lan. Peynirsiz ve yarısı sucuklu. Tamam. Ben peynirli koyacaktım yanlışlıkla ama. Ya yeter abi ya. Neden yarısı sucuklu olması güzeldi? Neden peynirsiz? Peynirsiz olması daha iyi lan. Bir şey söyleyeyim mi? Peynirsiz olması daha iyi. Oğlum ben... Neyse. Ben akılsız çıktım lan. Peynirsiz olması daha iyi. 8.30. Gün bitiyor yani. Sorun yok.
Tam bu abladan sonra başka abi abla gelemeyecek. Buyurun ablacığım, çıtır pizzayı her gün kullanabilirsiniz. Lütfen, çok açım. Olur. Olur. Hepsini veriyorum abi adama. Adam aç. Ne olursa olsun yeter. Abi adam açmış. Aç bu adam. Bu adama yemek verilir. Çat çat. Biz iyi bir pizza yardımcısıyız. Kesinlikle karşıdaki dükkanı yok etmemize yardım etmeyecek. Bu yüzden almıyorum. <laughs> Neyse hadi hadi. Biz iyi bir pizzacıyız. O karşıdaki kötü gibi değiliz. <laughs> Ya abi küfür edemiyorum. Küfür edemiyorum, hakaret edemiyorum çünkü videodayız. Neyse. O karşıdaki kötü pizzacı gibi değiliz. Biz çok iyiyiz. Hop. Tamam. Bunu gönderiyoruz. Al abicim. Ye onu ye. Açsın abicim. Abicim. <laughs> Üçüncü 33 kazanç. Eksi 7 par. <laughs> Ulan eksi 7 aldı. O adamı o kadar kullanmayacaktık ya. Oğlum sosis gelmiş. 20 TL'ye sosis aldık. 15 TL ile gidiyoruz abi. Buradaki peynirine haberlerini atıyorum artık. Hiç param yok ama bana pizza ikram edersen sana özel bir şey verecekmiş. Ona pizza ikram edelim diyor. Hı? Çünkü bana özel bir şey verecek. Bakayım. Sana özel bir hediye verebilirim dedi. Parası olmayanlara yardım ediyoruz. Oğlum 9 param var lan. Hayır, basmam ben bunu artık. Abicim. Para nasıl satın alınıyor? Benim elmasım var lan. Param 1 milyon param olması lazım. Aslında 16 milyon param olması lazım. Çünkü 16 tane elmasım var. Nasıl bir mantık lan bu? Artık şey yapmıyor bakın. Ben de böyle kesebiliyorum artık. Al hop.
Su değil mi ablacığım? Ne lan bu? Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar buraya geleceğim. Tamam. Bir yarısı sucuklu, bir yarısı. Oğlum 19 param oldu hadi. Tam koyamamın nedeni çünkü paramız az. Önceki tur 7 eksi 7 para kazandığım için dükkan battı. Battık şimdi. Batacağız şimdi. Bataklığa batacaktık ama ben kurtaracağım o dükkanı. Bekle sen. Bence artık pizzaların fiyatını arttıralım abi. Zam getirelim. Bu ne oğlum? Fakir fakir dolaşıyoruz. Bir lotoyu. Tamam. Yarı sucuklu yarı sosisli pizza yapabilir misin dedi. 9 TL verdi. Çok mükemmel. Başta 9 10 TL veriyor şimdi. Tak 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 tak. Bana para lazım. Tak tak tak. 18 TL kaldı. Güzel lan ülke. Ülkeye ne alaka lan? Herif 2 mi oynuyorum ben? Abi çok güzel. Şu an dükkanı yerine getiriyoruz. Oğlum ilk başta 45 param vardı, şimdi 18 param var. Ama yeni malzemelerim var. İlk başta sucuğum bile yoktu ilk başta. Ablaya dörde bölecektim de canım istemedi. Tamam. Para verdi ne? Para verdi mi o? Sucuklunun yarısında peynir olmasa olur mu? Diyorum ki yarısında peynir koyma. Ha. Yarı yerde peynir yok ama sucuk var. Sucuklu bir pizza ama yarı yerde peynir yok. He. Anlamadım. Dedi ki yarı yere pizza koy. <laughs> Sen... Abla Galatasaraylı çıktı. Ablaya bol bol sucuk koydum. Bana para veriyor ya. <laughs> Bu fırının canı kalmadı. Fırını bozuk abi. Fırını tamir etmek daha pahalı ya. Neyse, günde fazla para kazanıyorsun en azından. E, yine eksi yediye girersin vallahi. <laughs> Vallahi sıkıntılı çıkarız. İlk 2 3 mü 4 mü bölümünü yaptık şimdilik. Bugün bitsin, ondan sonra böyle, bu videoyu da bitirelim. Biraz sarpım sarmış. Para vermedi ki o. Ben onunla başına mı para verdim? Ama ben böyle işin yani ya. Ya abi, eksi 4 TL nasıl kaybettim abi ben? Arkadaşlar, bir dahakinde daha dikkatli olalım. 5. gündeyiz herhalde. 4. günün sonu bu. Aynen, 5. gündeyiz. Bu videomuz buraya kadar olsun. Görüşürüz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.